Çok sayıda başarıya imza atmış bir sporcu artık antrenör olarak kariyerini devam ettiriyor ve final mücadelesi başlıyor. Rakip Ivan Garcia Martinez yirmi beş yaşında, iki bin on sekizde Avrupa üçüncüsü. O da burada finale gelerek kariyerinin en büyük başarısına imza attı. Bu yıl katıldığı üç organizasyonda da iki altın, bir gümüş madalya kazandı. İlk puanlar Martinez'e geliyor. Daha önce iki kez karşılaştılar değerli seyirciler. İkisini de Emre kazandı. Emre'nin bir kafa seviyesi teknik denemesi. Yumrukla aldığı bir puan var. Ardından oradan da puan çıkarsaydı çok iyi olacaktı. Şimdi yine yukarı doğru çıktı ve aldı puanı. üç puan aldı. Bir de Palding deniyor. Oradan puan çıkmadı. Şimdi Martinez yükseldi ama Emre eğilerek onun Nöryo çekisinden kurtuldu. Bu arada yumruk denedi sporcumuz ama puan çıkmıyor. Hareketli bir başlangıç oldu. dört iki önde Emre. Martinez'in bir yumruk arayışı. Yine Emre'den yukarı seviye bir atak blokladı Martinez. Emre'nin yumruğunu gördük. Bu arada ardından da puanı çıkardı Emre. altı ikiyi buluyor. Sol ayağıyla Palding puanı çıkardı. Yumruk gösterdi ve Palding'le puanı aldı. İlk round tamamlanıyor değerli seyirciler. İyi başlangıç. altı ikilik skor üstünlüğü Emre Kutalmış Ateşli'nin hanesinde. İşte Servet Tazegül neler yapması gerektiğini anlatıyor Emre'ye. bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu değerli seyirciler Servet iki bin sekiz Pekin'de de bronz madalya kazanmıştı. İki dünya şampiyonluğu var. iki bin on bir ve iki bin on beşte, iki bin dokuzda da bronz madalyası var. Tam beş kere de Avrupa şampiyonu oldu Servet Tazegül. Kariyeri başarılarla dolu. Şimdi de antrenör olarak Türk tekvandosuna hizmet etmeyi sürdürüyor.
Olağanüstü bir sporcuydu ve başarılı bir antrenör Servet Tazegül. Evet, altı ikilik skorla ikinci round başlıyor. Çok iyi, kafa açıkta kalmıştı ama oradan Emre uzanıp puanı çıkaramadı. Denedi fakat biraz uzak kaldı. Köngo cezası Emre için bir puan anlamına geliyor. Martinez'in hanesinde maçtaki ilk ceza oldu bu. Sporcunun yere düştüğü durumda o cezayı aldığını söyleyeyim hemen sizlere. Finalin tam yarısına geldik. İkinci roundun bir dakikası geride kaldı. Aynı Hatice Kübra İlgün'ün maçındaki gibi iyi başladı Emre ve avantajı aldı. Şimdi sakin bekliyor. Puan araması gereken Martinez. Fark böyle kaldığı sürece bir sonraki roundda telaşlanacak ve açık vermeye başlayacaktır Martinez. Bu arada Martinez'in iki puan aldığını görüyoruz. Gövde seviyesine bir teknikle farkı üçe indirdi. Emre'nin bir hata var. Yumruk denedi ama puan çıkaramadı. Nispeten durgun bir round izledik. Saniyeler tükendi ve yedi dörtlük bir skor avantajıyla yine köşesine doğru gidiyor sporcumuz. Emre Kutalmış Ateşli.
No puedes tirar un miro y darle con los dedos. Te quedas ahí en media distancia porque te están dando con los dedos y te quedas ahí. Te quedas muy clavado. La primera céndra te bien. Te estás cortando mucho con tu directo, te estás cortando mucho con tu puño. Has entrado aquí con todo, Has entrado con todo y has llegado a donde querías llegar.
Sí, con todo. Ya.
Pues entonces hay que buscar esas. No te centres en hacer mimi, mimi, entra, busca, pim, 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 pim.
İşte maçtan bölümlerde ekranlara yansıyor.
Y lo que quieras tirar, lo tiras a tu mano, ¿vale? Hazle una un poquito más larga. Pa, pa, y Ahí dale continúa, pa, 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 pa. Vale una ráfaga de repente, que no se lo espere.
Sí, sí, sí,
Estás ahí, siempre lo mismo, una, una. No, hay que cambiar eso ahora.
Ya, ya, buscar un poquito más, sí.
Búscale un poquito más largo alguna para luego continuar.
Hadi. Dinlendim bak, bir puan çıkarırsan kopar.
Ve son round başlıyor. yedi dört Emre'nin avantajı şimdi kafa seviyesine üç puanı çıkartıyor. Çok güzel. Bir de Palding gövde seviyesine denedi. Oradan puan çıkmadı ama. ona dört, altı sayılık bir avantaj. Altın madalyaya doğru gidiyoruz. Son dakikaya yaklaşıyoruz değerli seyirciler.
Ayak değiştir yine. Ayak değiştir. Sağ sağ yukarı gönder. Aşağı yukarı gönder.
Yine yukarı çıktı Emre. Puan gelmedi. on iki dörtlük bir üstünlüğü var Martinez'in. Açık vereceğini düşündüğümü söylemiştim. Öyle de oluyor değerli seyirciler. Daha çok çalışması lazım Martinez'in. O da risk alması anlamına geliyor. Son saniyelere yaklaşıyoruz.
on beş saniye kaldı.
Artık son on saniye. Altın madalyaya doğru gidiyoruz değerli seyirciler. Bugünkü üçüncü altın madalyamıza çok yaklaşıyoruz. on iki dörtlük üstünlük, çok güzel bir dönerek kafa seviyesi teknik gördük. Emre'den puan çıkmadı ama gözlerimize bir ziyafet vermiş oldu ve Emre Avrupa şampiyonu oluyor. Avrupa şampiyonluğunu kazanıyor genç sporcumuz. Emre Kutalmış Ateşli bugünkü üçüncü altın madalyamız oluyor. Bugün üç altın, bir gümüş, bir bronz. Toplamda da dokuz altın, beş gümüş, beş bronz madalyaya ulaştık değerli seyirciler.